Merhaba arkadaşlar, günaydın. Bugün mercimekli krep yapacağız. Doğal diyet yapanlar da sağlıklı, onlar da bunu yapabilirler, yiyebilirler. Onun yerine mercimek kullanacağız. Diğerleri 4 yumurta, ölçü bardağı, istediğiniz ölçü bardağını kullanabilirsiniz. O zaman bunları da falan ölçü bardağıyla kullanabilirsiniz. Süt, tuz,
Sıvı yağ.
Sıvı yağ. Dün akşam mercimeğimizi 2 bardak suyla ıslattık. Bugün de
Kaç bardak mercimeği?
1 bardak. Şimdi de şiştiler şöyle. Suyu da kök. Şimdi de yapım aşamasına geçiyoruz. İlk önce mercimeğimizin fazla suyunu süzeceğiz.
Yok.
Şimdi bir bardak süt ilave ediyoruz mercimeğimize. Sonra da blenderdan geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi blenderdan geçiyoruz. Arkadaşlar hemen içine gidiyor bu.
Arasını kesmeden karıştır.
Hı? İlk defa böyle bir şey görüyorum. Biraz defaya
Yapmak ister misin Asel? Tut. Buraya basılı tut.
Buraya.
Şuraya basılı tut bakalım.
Oraya değil, oraya değil.
Dur anne yardım etsin.
Buraya.
Buraya koy elini. Buraya koy. Parmağının ucunu getir.
Anne.
Biraz
Anne.
dik koy, dik. Hadi
Hadi.
Hadi yaparsın, yaparsın. Gel. Şunu bak şöyle koy. Kızım biraz şöyle koyacağım sana. <laughs> Asel yapıyor. Asel.
Elini içine sokma, tamam mı?
Koymuşlar.
Şimdi diğer malzemelerini ekle. Pürüzsüz olana kadar çırp.
Diğer malzemelerimin hepsini. Suya.
Sıvı yağını.
Tuzdan ne kadar koyuyorum?
Bir kaşık tuz koy.
Ben hiç krep yapmadım.
İçinde var. Tamam. Tamam.
Şimdi yumurtaları
Şimdi bir tane kabartma tozu. Sıkı sıkı tut Asel. Düşmesin, tamam mı? Hepsini boşalt.
ben mi kıracağım?
Hı hı.
Ha!
Vay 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 vay.
Yaptığımız şeyi vermeyecek.
Dur ben tutayım kızım. Ben tutayım.
Şimdi karbonatın yarımını dökeceğim.
Hı, yarım karbonat koy. Tamam. Yeterli. Şimdi yumurtaları kır. Yumurtaları önce buna kır. Tamam, tutuyorum ben Asel. Yardım edeyim. Tamam, dur.
Ah, kırdım ilk defa. Kabuk çıkarmadan
Aa, ablan öğrenmiş. Aferin sana. Kabına koysaydın, tamam. Bak Asel bak. Hızlıca çek kabuklarını. Aferin. Sen de yumurta kıracak mısın Asel? Ablası bir tanesini de Asel kırsın.
her tarafa dökmem.
Olsun. Tamam kızım, sen yap.
Evet, delirmiş olan kardeşim. Ay, tamam ya.
Korkmana gerek yok ki. Aç. Aç kabuklarını aç.
Ellerim böyle oldu.
Ama zaten bunun kırılması gerekiyor. Aç. Aç.
Efendim ben kırayım işte.
Aç içini. İçini aç. Aç kızım benim, korkma. Yumurta zaten kırmak için. Hadi kır. İğrendi mi? Ablası yap. Bak. Bak abla açsın bak.
Bak böyle. Ama her tarafı kabuk ya bunun.
Hızlı bırak. Tamam.
İçindekiler.
Beyazı da aksın. Gördün mü annem? Şimdi sen bunu buraya koy. Koy buraya.
Bunu koy buraya.
Dur ablası. Al bunu buraya koy. Tut. Boşalt buraya.
Tabağa da koymazsın. <laughs>
Aferin sana. Tamam.
Ama yine de ben kırmışım.
Evet, Asel yaptı. Asel şimdi bunu tutun. İkiniz beraber tutun.
Tuttum.
Bunu da tut, bunu da tut. Tut kabı. Şimdi buraya boşaltın.
Hadi.
Hadi yapabilirsiniz, hadi.
Zaten çok kolay.
Aferin size.
Ama
Tamam, şimdi karıştırmaya devam edeceğiz. Önce masayı bir toplayalım.
Bence de.
ay man.
Hadi başlayın.
Hadi.
Pürüzsüz olana kadar bu sefer.
Aa, o zaman sen de yardımcı olacaksın anne.
Tamam.
Aa, bence yardımcı olmanın zamanı geldi.
Tamam. Hadi beraber yapalım Asel. Buradan tut kızım.
Ama
Hadi yap bakalım. Bırakmıyor. Şimdi bir dakika bırakır mısın? Anne karıştırsın versin sana.
aman bak.
Bıraktın mı? Aferin sana.
Ay.
Bak şimdi sana vereceğim.
Aa. Asel tadı güzel miydi?
Al tamam. Al sen yap.
Tadı güzel miydi Asel?
Tamam, şimdi kıvamına bakalım. Asel bir dakika kıvamına bakalım.
Şimdi pürüzsüz olup olmadığına bakıyoruz. Asel Hanım yapıyor bunu. Öyle değil.
Bakalım şimdi. İzin vermiyor musun?
Tabii ki her zaman evde patron bu olduğu gibi. Burada bizim krep tavamız var.
Ay,
Krepimizi bunda yapacağız. Şimdi Asel'in görevine bak.
Asel izin veriyor musun krepleri yapalım? Peki nasıl pişireceğiz?
Oynamak için herhalde.
Kızım nasıl pişireceğiz kreplerimizi? Ama aç kalırız.
Gel.
Aç kalırız.
Aa.
Hoşuna mı gitti karıştırmak?
Evde sadece Asel'in sözü geçiyor galiba.
<laughs> Bak.
Şimdi biraz daha olacak.
<laughs> Cake.
Hadi pişirelim Asel.
Arkadaşlar bu arada bu çam ağacını da sokaktan buldum, getirdim anneme.
I bitti Look on this.
Annem çiçekleri çam ağacını seviyor.
This.
Çok güzel Asel ya.
This. Oh, this. This.
Hadi şimdi pişirme aşamasına geçelim.
I
Acıktık. Çayımız da demlendi. Hadi bakalım. Hadi ver onu anneye.
I mine. I back.
Vermeyecek misin anneye? Ay düşürdün.
Anne.
Bak.
Düşmesin diye öyle yapıyorum. Boş boşuna mı gitti bu emekler sanki? Evet arkadaşlar, normalde sıvı yağ dökmüyoruz ama krepler yapışmasın diye her defa az az sürüyoruz.
Aman. Ado.
Şimdi sürme.
Fırçayla azıcık yağ damlatır gibi. Tamam, her tarafına. Şöyle. Tamam, bu yeterli.
Tamam.
Hadi bakalım Asel, dökmüşsün.
Hadi Asel buraya da
Onu önce ısıtmamız gerekiyor Yağmur.
Ay oh aman.
Neyi?
Ocakta tavayı ısıtman gerekiyor.
Tamam.
Hayır kızım, önce ısıtmamız gerekiyor.
Gaga.
Şimdi altını açıyoruz.
Hayır. Aga.
Şimdi
Ok. Gik ok. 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 Gik.
Asel başka bir döneme mi geçtin? Ergenlik <laughs> dönemine.
Ok ok. Ok.
Evet. Hayır.
Tavamız ısınsın.
Anne. Anne. Gaga. Anne gaga.
Tamam, şimdi pişirelim ye, tamam mı? Asel, pişirelim ye, tamam mı? Acıktın mı sen?
Bir yerde.
Git.
Aselcim bak şimdi yapacağız. Isındı. Sıcak, tava sıcak, sakın dokunma tavaya, tamam mı? Önce bir tane deneyelim. Fazla akışkan olmamış.
Asel de. Sen üfleme, üfleme.
Bence biraz buna süt ilave etmeliyiz. Biraz daha akışkan olsun.
Hayır.
Evet. Neyse önce bir tanesini deneyelim.
Anne, mon.
Yağmur, ben buraya birazcık süt ilave ediyorum.
Gigi.
Tamam.
Ay, ay, ay,
İyice akışkan olsun diye.
Benden izin almana gerek yok.
ay, mon. Ay, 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 gaga.
Bu kadar yeterli.
Gigi.
Kızım
Anne.
Anne galiba pişti.
biraz kısalım altına.
Go.
Şimdi bakalım.
Ana bebe.
Aa, çok güzel oldu.
Aa, bebe.
Tabak çıkaralım. Şöyle sallandı. Galiba oldu. Çok canlatma kamerayı, yaklaştır.
Tamam.
Tamam. Bekle.
Peki.
Bakalım.
Peki.
Tamam kızım, bak senin için yapıyoruz. İyice pişsin.
Çok merak ediyorum tadını.
Peynirli çok lezzetli olacaktır.
Peynir.
Asel de harcımızı karıştırıyor. Aferin sana.
Hayır. Hayır.
Tamam.
Bak. Peki. Hadi. Hadi.
Bakalım. Pişmiş. Şöyle aktarıyoruz.
Alo.
Tekrardan fırçayla hafiften yağ geçirelim. Ver bakalım kızım.
Hayır.
Buraya koymamız gerekiyor ama.
Hayır.
Bekle, bekle.
Hayır.
Şimdi daha güzel akışkan olur.
Bak anne, bir şey var. Anne, keke.
Bir tane daha gösterelim sonra. Evet, bu çok sağlıklı. Çünkü içinde un yok. Asel bak. Bak, göz göz oldu.
Anneciğim, un sağlıksız bir şey mi?
Çok canlatma kamerayı. Evet.
Gidiyoruz.
Fazla tüketmesi zararlı. Dur, bekle.
Bak kabur.
Kamerayı çok canlatıyorsun Yağmur. Biraz daha pişsin. Biraz altını kısmamız gerekiyor.
Kabur.
Evet anne, çok canlatıyorum çünkü ben daha alışkın değilim kamerayla çekme.
Tamam.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı hazırladık. Mis gibi oldu kahvaltımız. Şimdi krepimizden deneyeceğiz. Asel o ağaçtan çektiğim ne ya? Evet. Şimdi kreplerimizi deniyoruz. Asel önce bak.
Ama keke.
Onu bırak yerine kızım. Çatalını al.
Biraz iltihaplı gibi olmuş.
Kakade.
Şimdi peynirimden
Bakalım.
Keke. Ma.
S D
Delik delik olmuş.
Şimdi hangisi peynirdi?
Peynir.
O zaman ben sana karıştırıyorum. Kaşar.
M Abuş.
Tuz ne?
S.
Tuz ne ya?
Asel o çok büyük değil mi kızım? Bunu geri alalım. O çok büyük.
Asel. Sen çok komiksin.
Bir tane de salatalık al kızım. Birkaç tane domates al. Hadi Yağmur biraz tadına bak. Sonra devam et kızım.
Tamam anne, tadına bakıyorum. Çatalımı sıyırayım.
Hayır öyle bükersen o hamur olur.
Ben öyle yapıyorum.
Hayır.
Böyle.
Ortadan böl. Tamam şimdi bak tadına. Aselcim al.
Bayağı güzel olmuş.
Ye kızım, içinde peynirli hazır. Kendin mi yapacaksın?
Çok güzel arkadaşlar.
Getir yardımcı olayım sana. Tut tabağını tut. Tut tabağını tut. Tut tabağın kaçmasın. Tamam. Şimdi katla bakalım. Dur öyle değil. Şöyle katla. Al. Hadi bakalım ye. Oralarında ama hiç peynir yok. Çeri domatesten de ye kızım. Salatalıktan da ye. Evet Yağmur, herkese tavsiye ediyor musun?
Hem de herkese, bütün dünyayı temsil ediyorum. Çok güzel.
Peynir kalmış ağzında. Afiyet olsun. Asel beğenmedi. Beğenmedin mi? Tamam. Asel beğenmedi.
Al içinde krep var.
Hadi kapatıyorum videoyu. Görüşürüz söyleyin.
Görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Beğenmeyi unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Paylaşmayın. Paylaşmayı <laughs> unuttum.
Evet Yağmur. Tamam, boş ver.
Paylaşmanızı da tavsiye ederim.
Boş ver. Asel. Asel, niye öyle işkence ediyorsun krepe? Bırak tabağına, ben yerim onu. Hadi kızım benim, bırak sen onu. Ben sana başka yaparım.
Asel'in kötü gözleri.
Git.
Hadi al da nane yesen.
Anne.
İstemiyor musun?
Dede.
Arkadaşlar bu arada balınızı çayınıza da bal katmanızı tavsiye ederim. Şeker katmış gibi oluyor, çok güzel.